kardeşlerim bizim toplumda biz yaşadığımız bir sıkıntı da çünkü ben bu konuda da çok üzülüyorum bir sıkıntı da bekarlarımızın çokluğu bekarlarımızın erkeklerimizin kız bulamaması kızlarımıza hayırlı bir nasip çıkmaması ve çok var çok var bundan dolayı da yani hepimiz mesulüz çünkü nikahla ilgili ayeti kerimede Cenab-ı Hak Bismillahirrahmanirrahim وَنْكِحُ الْاَيَامَا مِنْكُمْ وَالصَّالِح۪ينَ مِنْ عِبَادِكُمْ buyuruyor. İçinizden bekarlarınızı, köle cariyenizden salihleri evlendirin buyuruyor. Ey bekarlar evlenin buyurmuyor. Bu iş böyle destekle, yardımla, vesileyle olacak bir iş olduğunu anlıyoruz ayeti kerimeden kardeşlerim. Eskiden köylerde, Anadolu'da Herkes birbirini tanıyordu. Felancanın kızı, felancanın oğlu. Oğlun çapı belli, reşber, hayvanlarla uğraşıyor, tarlada çalışıyor, çalışkan. E kız da köyün kızı, ahlakı herkes tarafından biliniyor. Anne baba kafalarında uyduruyor, o kız mı bu kız mı derken. Halbuki en sağlam evlilik budur, ha, onu da söyleyeyim. Flörtle evlilik en sağlam evlilik değildir. En sağlam evlilik tanıyarak anne baba ya da eş dostun tavsiye ederek evlilikler hani şu çok iyi bir erkek şu çok iyi bir kız diye teyzen tavsiye etti, halan tavsiye etti, annem baban tanıyor çok böyle hani bu e, benim gönlüm ısınmadı. Ben kendim araştıracağım, ben gezeceğim, 3 ay 5 ay ben tartacağım öyle. Bu şekilde olan evliliklerin tabi istisnalar kaydı bozmaz ama, bozmaz ama e, çok uzun olmadığını görüyoruz. Bir de şunu söyleyeyim. 3 ay 5 ay bir senede hiçbir eş kendi kötü huyunu karşı tarafa hissettirmez, söylemez. Ha bunu bunu bilelim artık. Yani erkek der ki öyle bir güzel evimiz olacak ki ben çalışacağım, ev alacağım, arabamız olacak. Size bakacağım, çocuklarımı özel bir yerde okutacağım. Kızla diyor ki işte hayalimdeki erkek bu mesela. Hep bu tarafını söylüyor. E kızla diyor ki ben de sen ne olursam diyor bir kuru ekmeğe razıyım. Senin annem benim annem falan. Başlıyor. Efendim tabii ki büyüklerimiz saygı göstereceğiz, ilgileneceğiz. Tabii ki falan böyle. O her şey çok güzel. Ama üç ay, beş ay bir geçiyor. Evlilik oluyor. Bir bakıyor ki iş öyle değilmiş. Ne oldu flört? Ne oldu senelerce geçtin? Ve, ve çok bu şekilde evlenip boşananlar çok kardeşlerim. Ama dinden ahlakla, dinin gösterdiği ölçülerle evlenen, evvel Allah boşanan çok değil yani. İlla olur ama diyelim onda birdir orada öteki tarafta flörtle onda beştir onda altıdır yani. O açıdan biz bunu tercih edelim kıymetli kardeşim. Ama şimdi günümüzde öyle bir hal oldu ki kapı komşular birbirini tanımıyor. Büyük binalar efendim ve yine yanlış bir düşünce toplumumuza girmiş. E, sen kimseye vesile olma. Ben çok büyüklerimden duydum. Bana diyorlar yani çünkü ben çok sebep olmuşumdur. Ama tanıdığım kişiler, erkeği de tanıyorum, kızı da tanıyorum, hani eşim tarafından tanıyorum, söylüyorum. Hatta ya bu konuda kendi ailemden bile ya bırak kendileri bulsun demişlerdi ama ben bunu bir görev olarak addediyorum. Yani burada sebep olmak lazım. Özellikle çevresi nüfusu olanlar, işte imamlar, müftülerimiz çevresi olan kişiler bunda öncülük etmesi lazım. Yanlış olan cümle ne? Topluma yanlış olarak biraz önce söyledim. Yani iyi olursa Allah'tan kötü olursa senden bilirler oğlum diyor. Hani iyi olursa Allah'tan kötü olursa senden bilirler. Bu yanlış cümle bu. Biz hiç kimseye sen şunla evlen demiyoruz. Biz trafik polisliği yapıyoruz. Ya seni ben tanıyorum ey Hasan kardeşim çok iyi bir insansın. Felancı yerde de bir kızımız var okumuş. Hani iyi bir ahlakı düzgün olduğunu duyduk. Yani bir ne dersin falan hocam görüşelim falan derken e, bu erkeğini de tanıyoruz 5-10 senedir tanıyoruz. Çalışkan, namazlı, niyazlı. Efendim bir görüş. Yani evlendemiyoruz bir görüş. O görüşme neticesinde eee fikirler uyuşursa, muhabbet oluşursa evleniliyor bu. Yani bu trafik polisliği görevini bütün Müslümanlar yapması lazım. Buradan da söylüyorum mutlak evlen kimse demez ama felence yerde bir kız var, felence yerde ya bu senin kız kardeşin de olabilir. Yani kız kardeşini de sunabilirsin. Kızını da sunabilirsin. Ayıp bir şey değil ki. Dinde bunlar ayıp bir şey değil ki. Teyzenin kızını arkadaşına sunabilirsin. Halanın kızını sunabilirsin. Kendi kızını sunabilirsin. Bu ayıp bir şey değil ki. Niye? Bilmiyorlar ki senin kızının olduğunu. Evet bir delikanlı var ama bilmiyor ki sen de öyle evlilik yaşına gelmiş bir kız olduğunu bilmiyorlar. Bu ayıp bir şey değil ki. O açıdan kardeşlerim yani burada yine bak dön dolaş iş şeye geliyor. Niye pekala bu kadar bekarımız çok çok oldu? Mesela ben bu caminin imamıyım. E şimdi burada benim cemaatimin çoğunluğu genç olsa. Ve ben o gençleri tanısam ki çevremde tanıdığım gençler var. Diyelim ki 50 cemaatimizin 20 tane genç var. Hep gelip gitse. Ben onlarla ünsiyet kursam, muhabbet etsem. Hani camiden tanısam onları ya da dışarıdan tanısam. Efendim 3 ay, 5 ay, 1-2 sene sonra ne yaparım ben? Ya o çocuğa şey yapabilirim. Kefil olabilirim. Yani ahlakı düzgün, güzel bir insan. E bir tarafta da başka bir kardeşimiz de kızını vermiş medreseye. Okumuş. Kaç yaşında abi kızın? Hocam işte 20 yaşında. Evlilik yaşına gelmiş. 20 21. Abi şu bizim sen de tanıyorsun ya şu Mehmet var ya. 3 senedir 4 senedir geliyor, Gayet iyi bir çocuk. İşi de güzel hani. Hani ne dersin? Olur hocam falan. İşte bu. Ne var bunda? Allah'ın emri işte. Sebep olmak lazım. ümmet Muhammed'in çoğalması lazım. Evliliklerin düzgün olması lazım kardeşlerim. Bir trafik polisi yapmak lazım bu konuda. Yani bir, birbirlerini tanıştırmak lazım. Bu dediğim gibi e, herkesin görevi. Ama gelin görün ki camide genç yok. Buyur. Yani yine şu İslam'dan uzaklaştığımız, camilerden uzaklaştığımız için bak bu konuda da sıkıntı çekiyoruz. E, bu e, yardım etme olmuyor. E, bu ser bekarlarımız kendileri Twitter'dan, Facebook'tan bulunuyor. E oradan bulunandan da bir hayır maalesef gelmiyor. Rabbim bu konuda da şuurlu Müslümanlardan olmayı bizlere nasip eylesin. Buradan da bütün bekarlarımıza şu mübarek kıymetli bir saat dilimindeyiz. Cenab-ı Hak hayırlı eşler nasip eylesin. Allahu Teala hayırlı yuvalar nasip ederek hayırlı zürriyetler Cenab-ı Allah ihsan eylesin. Yüzümüze ak nesilleri yetiştirme cümlemize nasip eylesin. Şu cümlelerimle bitiriyorum. Erkekte aranması gereken şartlardan iki şey var. İki şeye dikkat edin. Ey bekar kızlar. Bekar kız sahibi olan anne babalar. Şunu söyleyeyim. Bir erkekte Peygamber Efendimizin yapmış olduğu nasihatta birinci aranması gereken ahlak güzelliği. Hani din bütünlüğü. Allah inancı, Allah'a kulluğu, Allah korkusu var mı? Tabi burada işte harama gitmeme bunun içindedir. İçki kumar oynamama hep bu ahlak güzelliğin içindedir eşini aldatmaması gerektiği hep bu neyin içinde bu? Hep bu ahlak güzelliği içindedir. Bir buna bakacağız. Buna bakın ey anne babalar. İki efendim çoluğuna çocuğuna bakacak bir şuuru var mı? Hani bazı delikanlar vardır. Bu iş olmasa bile hani taştan bile ekmeğini çıkaracak tipte. Hani eşini çoluk çocuğunu mağdur etmeyecek bir şuurda mı? Çalışkan mı yani? Çalışıyor mu? Bir de buna bakmak lazım. Bir bak, kaç senedir bir işte çalışıyor? Üç senedir. ile konuş. Aa bizim Hasan, maşallah ya, çok güzel, ahlaklıdır, edeplidir. Bak bitti. Üç sene, dört sene bir yerde çalıştı mı anla ki bunda bir şey var, bir iş var. Ama bazı kişilerin modunda çalışma yok, modunda. O yatacak yani. E ne kadar alim olursa olsun, ne kadar efendim e, takva gözükürse gözüksün, bu tarzda da olmaz yani. E hocam hani siz diyorsunuz e, parayla mutluluk olmaz. Kusura bakmayın ama biraz önce bir hadis-i şerif okudum. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Tam metnini okuyayım isterseniz e, ben size onun. Kefa an İbni Amr radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kefa bil mer'i ifmen len yudayya men yakutu. Ebu Davud say hadis-i şerif. Geçimini sağlaması gerekenleri ihmal etmesi kişinin insana günah olarak yeter buyuruyor. Mağdur etmeyeceksin. Nikah yemesi, içmesi, giyinmesi, barınmasını üstüne çalışacaksın. Bakacaksın hanımına, bakacaksın çocuklarına. Evet parayla saadet olmaz ama parasız da olmuyor. Parasız da olmuyor. Mağdur etmeyeceksin. Efendim keyfi gezmeyeceksin. Nikah demek onların sorumluluğunu bu konuda da yeme içme konusunda da üstlenmen demektir. O açıdan böyle bir çalışkanlık var. Ahlak da güzelse arabası olmasın önemli değil. Evi olmasın önemli. Allah nasip eder. Hangimizin Anadolu'dan çıktığında neyimiz vardı? Ama değil mi ki onun ahlakı güzel? Değil mi ki çalışkan? Ver bunu. Ver bunu. Kızla aranması gereken şartlardan da bekar olan erkekler erkek anne babasına söylüyorum. O da ahlakı düzgün, namazlı, niyazlı, hiçbir erkekle konuşmamış, flört etmemiş. Efendim işli ev işlerini bilen, yemek yapmasını bilen, dikişini bilen vesaire. Efendim Kur'an'ını okuyan, namahrem mahrem konusunu bilen, e böyle bir kız bulduysan kapalı. E tamam sen de daha başka bir şey daha arama yani. Tamam bitti. Bak bu ölçüler dinin gösterdiği ölçüler. Cenab-ı Hak bu ölçülerde bekarlarımıza eş nasip eylesin. Allahu Teala bütün evlatlarımıza bizde de bekar var. Bütün evlatlarımıza hayırlı nasip Allah karşılarına çıkarsın. Velhamdülillah Rabbil Alemin El Fatiha.